Herkese merhaba. Google Benim İşletmem profilinizi rakiplerinizden daha önde kılmak için yapabileceğiniz ücretsiz bir çalışmadan bahsedeceğim. Bunun için arama çubuğuna Google, Google My Business Everywhere yazıyoruz. Çıkan Chrome uzantılı linke tıklıyoruz. Bakın burada sizi, sizde Chrome'a ekli olarak görünecektir. Ben daha öncesinde eklediğim için Chrome'dan kaldır olarak görünüyor. E, bu hizmetin, bu eklentinin temel amacı rakip firmaların analizini yapmaktır. Bu eklentiyi eklediğimiz takdirde işletmeler bu şekilde görünecektir. Ee, burada bize birçok seçenek sunuyor. İşte kategoriler bölümü, yorumlarda kullanılan kelimeler, bölgede kullanılan, en çok kullanılan kelimelerin analizini de teleport bölümünden yapabiliriz. Bunun dışında gönderilerde kullanılan kelimelerin analizini yapabiliriz. Bu işletme nasıl buraya çıkmış? Yani Manisa'da avukat yazdığımızda neden dördüncü sırada, neden üçüncü sırada veya neden ikinci sırada gibi soruların yanıtlarını bulabiliriz. Find more dediğimiz zaman, yani en, en önemli kısım bana göre kategori bulucu kısmı, yani hizmetlerin olduğu kısım. Buraya tıkladığımız takdirde bizi kategori bulucu sayfasına yönlendirecektir. Burada verdiğimiz hizmetle alakalı kelimeyi eklememiz gerekiyor. Biz avukatlık hizmeti veriyoruz. O yüzden avukatı seçtim. Burada karşıma ilgili kategoriler kısmı çıktı. Burada sektörde aranan, en çok aranan kelimeleri gösteriyor bize. Bunun dışında ilgili hizmetler bölümü var. Burada da daha az aranan kelimeleri görebiliriz. Sadece burada yer alan dokuz tane kelimeye yoğunlaşsak bile birçok işletmenin önüne geçebiliriz. Peki bu kelimeleri nerede kullanacağız? Bunun için öncelikle işletme profilimize gelip hizmet düzenleme kısmına tıklıyoruz. İşte burada ekleyebileceğimiz bir yer var. Ee, bir saniye. Bakın mesela daha fazla hizmet ekle bölümü. Buraya bu kelimelere girebilirsiniz örneğin. Bunun dışında yorum alırken müşterilerden e, burada yer alan kelimeleri kullanmasını isteyebilirsiniz. Bunun dışında eğer bir web sitemiz varsa e, makale veya blog bölümü yer alıyorsa Google'da çok aratılan ve trend olan kelimelerle güncel olarak blog veya makale yazarsanız web sitesinin bağlı olduğu profil e, daha iyi performans sergilemeye başlayacaktır. Eklediğimiz eklentinin sunduğu farklı yöntemler de bulunmakta. Bunun yorumlarda geçen anahtar kelimelerin incelenmesi, gönderilerde geçen anahtar kelimelerin incelenmesi veya bölgede en çok aranan kelimelerin incelenmesi gibi. Videoyu daha fazla uzatmamak adına burada bitiriyorum. Merak ettiğiniz veya sormak istedikleriniz olursa açıklama kısmına mail adresimi bırakacağım.